Cenab-ı Celle Ala İbrahim Aleyhisselam'ın kitaplarında ne söylüyor bak. Ne nasihat diyor. Ey dünya diyor, dünyaya hitaben. Sen benim iyi kullarımın yanında hiç kıymetin yok. Ayak altında çiğnerler seni, yüzüne bakmazlar buyuruyor. Evet. Sen ne kadar süslenirsen süslen diyor. Abartılan büyük, elbise güzel, rütbe büyük. Hiç katiyen benim sevgili kullarım sana kıymet vermeyeceklerdir buyuruyor. Senin adavetini onların kalbine verdim buyuruyor. Dünyaya katiyen muhabbetleri yoktur benim sevgili kullarım buyuruyor. Sonra yüz çevirirler diyor, bakmazlar, kıymet vermezler. Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulları hani insanın yüzüne bakmadığı gibi böyle kıymet vermezler. Bugün sabahleyin tüccarın birisi camide ibadetten eski Müslümanlardan birisine para getirmiş, zekat getirmiş. Adamcağız demiş ki, şeytan senden başka bir ilçe bulmadı mı demiş, al paranı demiş, atmış kucağına git buradan demiş. Anladık mı? Neden yaptı bunu acaba? Hem de yüklü para getirdi, camide veriyor. Neden yaptı bu adam bunu?
Belki hile var belki.
Camide belki
Paraya muhabbeti olmadığında, ibadet arasında getirip de beni zihnim meşgul etti diye attı. Eğer parayı sevmeseydi bu kadar 1000 lira, 2000 lirayı atar mıydı? Neden tatlılıkla söylemedi bunu da böyle tekrir etti? Böyle camide ibadet arasında gelip girdiği için onun terbiyesizliği o. Vereceksen dışarıda ver. Camiye girip de adam ibadet ederken para verilir mi? Onun için darıldı. <clears throat> Sonra Cenab-ı Hak dünyaya buyuruyor ki, ey dünya diyor, senden daha aşağı bir mahluk yaratmadım buyuruyor. Benim nazarımda, Allah'ın nazarında dünyadan hor bir mahluk yoktur buyuruyor. Her şeyin ufaktır Allah'ın yanında buyuruyor. Nihayette munkarız olup gideceksin. Anladık mı? Dünya fani mi baki mi? Söyleyeyim bakayım. Ne vakit fani olacak? Ha. Adem Aleyhisselam'ın devrinden 7 sene gittikten sonra Allah bu dünyayı yıkacak. Cuma günü hem de harap edecek.